Arkadaşlar merhaba. Sadece Göztepe YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kanalımızda e, Göztepe'mizle alakalı transfer videoları çekiyoruz. Aldığımız bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. E, isterseniz arkadaşlar hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar Tolga Arslan. E, Tolga Arslan arkadaşlar Fenerbahçe'den e, yüzde yüz ayrılacak. Kesin bir şekilde ayrılacak. Almanya'dan Hannover doksan altı ile görüştüğü yönünde haberler var. E, ama e, bizim aldığımız bilgilere göre Tolga Arslan menajerler aracılığıyla Göztepe önerildi. E, Göztepe cephesi düşünmek için süre istedi. Hani Tolga Arslan Göztepe gelebilir de gelmeyebilir de. Kesin bir şey yok arkadaşlar. Ama Göztepe cephesi düşünüyor. İlerleyen günlerde bir şeyler olabilir. Yani bir görüşme olabilir. İkinci isim arkadaşlar İrfan Eğribayat. E, Göztepe'li arkadaşlar yüzde yüz sözleşme imzaladı. Betonun ayrılmasının ardından bildiğiniz gibi Göztepe'de bir sürü e, kaleci gündeme gelmişti işte. Serkan'dan tutun Erten'e kadar, işte Lunkun'dan tutun e, Seyit'ine kadar bir, bir sürü isim gündeme gelmişti. Ama Göztepe Adanaspor yirmi iki yaşındaki kalecisi e, İrfan Eğribayat da yüzde yüz sözleşme imzaladı. İrfan artık önümüzdeki sezon arkadaşlar Göztepe'de forma giyecek. Betonun ardından ilk kaleci mi olacak o da belli değil. Ama artık İrfan Göztepe'de olacak arkadaşlar. Burası bir kesin. Diğer oyuncumuz arkadaşlar Sadık Çiftpınar. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe'de arkadaşlar Lemos transfer edildi. E, bir stoper Serdar Aziz var. Ve üçüncü stoperde de Zanka var. E, Fenerbahçe cephesi Sadık Çiftpınar'ın kiralanması yönünde e, görüş bildirdi. Göztepe'de Sadık Çiftpınar için nabız yokladı ve bu ilk görüşme arkadaşlar e, olumlu gerçekleşti. E, Göztepe'mizin Sadık Çiftpınar için takas yoluyla bir teklif önereceği Sadık'ı kiralamak için bir teklif e, yapacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Öyle bir bilgi aldık. E, oyuncunun hangi oyuncu olacağı arkadaşlar e, daha belli değil. Ama benim tahminimce e, Ege Özkayımoğlu'nun olmasını bekliyorum ben e, takas için. Bir diğer oyuncu arkadaşlar Ogenyi Onazi. Onazi bildiğiniz gibi ülkemizde Trabzonspor'dan Denizlispor forması giymişti. Şu an serbest statüde arkadaşlar. E, Göztepe orta sahada Castro'nun gittikten sonra e, sağlam bir oyuncu doldurmak istiyor. Onazi ile ilk görüşme arkadaşlar gerçekleştirildi. E, ilk görüşme olumlu geçti. O, Onazi Türkiye'ye tekrar dön, dönmeye sıcak bakıyor. Göztepe sıcak temas halinde. Bu transfer arkadaşlar yüzde yetmiş beş bittiğini söyleyebiliriz. Ufak tefek pürüzler var. Onazi'nin menajeri e, İzmir'e gelecek arkadaşlar hafta sonu sabahtan ve Göztepe ile son pürüzleri gidermeye çalışacak. E, Onazi de artık Göztepe forması giymeye yakın diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Manuel Fernandes. Manuel Fernandes de bildiğiniz gibi ülkemizde Beşiktaş forması giydi. E, Beşiktaş forması çok da başarılı bir sezon geçirdi. Ardından e, Spartak Moskova'ya gitti. Orada da Rusya'da güzel bir sezon geçirdi. O da şu an serbest statüde ve o da Göztepe'nin listesinde arkadaşlar. Şu an herhangi, herhangi bir e, görüşme ya da bir teklif iletilmedi. Ama Göztepe, Manuel Fernandes Göztepe'nin gündeminde. İlhan Bulut'un istediği bir oyuncu. İlerleyen günlerde arkadaşlar çok önemli ve net adımlar atılması bekleniyor. Ve son oyuncu arkadaşlar Roman Neustadter. Roman Neustadter bildiğiniz gibi ülkemizde Fenerbahçe forma giymişti. E, Fenerbahçe Fenerbahçe'de iyi bir performans sergilemişti. Zaman zaman kötü performans sergilemişti. E, Göztepe Neustädter için nabız yokladı. E, zaten şu an serbest sürede menajeriyle görüşüldü. Neustädter'in Göztepe'de oynamaya sıcak baktığı ve işi çıkarttığı öğrenildi. E, Alparslan'ın yanına Neustädter'i düşünüyor e, İlhan Palut. E, Neustädter transferde yüzde elli beş yüzde altmış gibi e, sonuçlanır gibi geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük transfer videomuzdan da bu kadar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.